Bana güveniyor musun?
Tabii ki. Ama bu senin için korkmamı engellemiyor.
Söz verdin korkmayacağına.
Elimden gelse.
Gelsin. Eğit kendini. Karımın korkak bir kadın olmasını istemiyorum ben.
Karın mı?
Evet. Evlenmeyecek miyiz?
Evlenecek miyiz?
Evleneceğiz tabii. Ama bu konuşmamız teklif sayılmaz ona göre. Güzel bir evlenme teklifi yapacağım sana.
Ödüm koptu ya.
Korkma, ben buradayım. Birini mi bekliyordun?
Yo. Belki sevgi gelmiştir.